Kur'an-ı Kerim aslında öyle güzel anlatıyor ki bozulmayı anlatıyor. Bozulmayı. Yani bir toplumda merhamet nasıl gider? Tedricidir bu, birden hmm. olmaz. Cenab-ı Hak cennetliklerle cehennemlikleri böyle konuşturur. Cennetlikler cehennemliklere sorar ki ma selekekum fi sakar. Niye cehennemlik oldunuz? Hı. Yani niye bozuldunuz tabiri caizse. Bunlar da derler ki bizim birinci suçumuz lem nekü minel musallin. Namaz kılmazdık. Yani e, Allah'la bağımızı kesmiştik. E, Fatih Bey, Allah'la bağını kesen insan, Halık'la bağını kesen insan otomatikmen mahlukat ile bağı kesilir.
Hmm.
Yaratıcı kudretle bağını kesenin yarattıklarıyla bağını kesilir. Bak burada bir nokta daha söyleyeceğim. Yarattıkları içerisinde kendisi de var mı?
Hı hı.
Kendisiyle de bağlı kesilir.
Allah Allah.
Yani Allah'la bağını kesen insan kendisini unutur. Kendisiyle bağlı ki. Onun için Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Sakın Allah'ı unutan daha önceki toplum gibi olmayın diyor. Allah'ı unuttular da ne oldu? Allah'ı unutmuş mu oldular? Hayır. Allah onlara kendilerini unutturdu.
Unutturdu.
Kendini kaybetti. Kendini kaybeden insan, kendi içiyle barışık olmayan insanın toplumla barışık olur mu?
Toplumla barışık olur mu?
Toplumun derdiyle dertleşir mi? Topluma merhamet eder mi? Öyle değil mi? Onun için Cenab-ı Hak buyuruyor ki önce yani e, öyle dediler. Lem nekü minel musallin. Biz namaz kılmazdık. Hmm. Peki ikinci ne oldu? Ve lem nekü nut'imul miskin. Fakir fukarayı gözetmezdik. Halık'ı tanımayan mahlukatı tanır mı? Rahmetin kaynağı Allah'tır.
Evet.
Onun için biz başlarken e, Bismillahirrahmanirrahim deriz yani. E, Rahman ve Rahim olan adıyla deriz ki Allah kendi rahmetinden onu, onun rahmetinin gücüyle biz, onun adıyla her şeye başladık ya, onun rahmetiyle her şeye başlarız.
Onun rahmetinin gücüyle de
Allah'ım sendeki rahmetten bir parça bana da ver de ben de aynı bütün kainat, bütün mahlukat sana isyan eden de dahil, inkar eden de dahil, küfreden de dahil öyle bir Rahman isminle öyle bir kuşatıyorsun onları ki onu bana da ver de ben de kuşatayım.
ben de